Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben çocuklara bugün lahmacun yapacağım. Hemen şöyle önce hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuz biraz dinlensin. Hamur dinlenince böyle lastik gibi oluyor. Kaldırdığımız zaman lahmacunları tavaya koyarken kopmalar olmaz. Hamuru ne kadar dinlendirir ve de ne kadar güzel yoğurursanız kıvamlı, o kadar kopmalar olmaz. Önce hamurumu yoğuracağım. Sade tuzla, suyla hamurum güzelce kenarda dinlenirken de içini yaparız arkadaşlar. İçini hazırlarız. Dediğim gibi hamurumuzu biraz dinlendirelim. Evet arkadaşlar. Çocuklar lahmacunu seviyor. Vallahi lahmacuncular duymasın da geçenlerde çarşıya inmiştik. Hadi bir lahmacun yiyelim dedik çocuklarla. Yani ne yedim ben hatırlamıyorum. Ne var onun içinde ne? Soğan mı yedim? Soğan tadı yok. Domates mi yedim? Domates tadı yok. Et zaten eti arama. Hiçbir et tadı yok da. Ne yediğimi de anlayamadım. Evde kendimiz kıyması içinde az bile olsa hiç değilse baharatlarıyla güzel bir lahmacun yapalım. Evet, güzelce hamurumu yoğurayım, kenara koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra içimi yapacağım. Kıymamı buzluktan çıkardım. Onun çözülmesini bekliyorum bir taraftan da. Evet, hamurum şöyle. Elime yapışmayacak şekilde bir hamur yoğuralım. Kıvamı ele yapışmasın. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Şöyle kenara alıyorum. Hemen iç harcımızı da yoğuralım. İkisi de dinlensin. Ben de o arada namazımı kılarım. Ondan sonra başlarız yapmaya. Yarım kilo kıymam var arkadaşlar. Şöyle bir parça, şöyle tartmadım, nasıl söyleyeyim size. Yarım kalıp kadar da kuyruk yağım vardı. Onu da çektim sarımsakla beraber. Bir kafa sarımsak çektim. Soğanım, biberim, domatesim, biber salçam, normal domates salçam. Şimdi tuzunu da vereceğim. Kuyruk yağı çok iyi oluyor, güzel oluyor içinde. Karabiber, toz biber, kimyon, isot var baharat olarak. Yeşil biberim biraz acı. O yüzden fazla acı koymayacağım. Şöyle biraz da sıvı yağ koyacağım arkadaşlar.
Şöyle elimle hamur yoğurur gibi güzelce bir yoğuralım. Bunlar da birbirine girsin, özdeşleşsin. Ondan sonra hemen karnımız acıktığı zaman lahmacunlarımızı yaparız sıcak sıcak. Çocuklarıma yediririm. Torunlarım. Evet, o kuyruk yağını buzlukta donmuştu arkadaşlar. Onu böyle soğan doğrayıcının içine koydum. Biraz çektim. Fazla da şey yapmamış ama erir o. Evet, içimiz güzel oldu. Ne kadar lahmacun çıkarsa o kadar yaparım. Hamurumu fazla yoğururum her zaman da lavaş yaparım. Hamurdan ziyanlık olmaz. Birkaç tane de lavaş yaparım. Kahvaltıda tost gibi falan yeniyor. Çocuklar seviyor lavaşı. Evet. Her şeyimiz hazır. Maydanoz koymak isteyen koysun. Bizimkiler maydanozu sevmiyor. Maydanoz koymadım içine. Evet arkadaşlar, tavamın altını yaktım. Hamurlarımı da pazıladım. Artık lahmacun işi başlasın. Tavayı ısıtın. Biraz yerim dar geldi ama yanımda insan olmayınca tavayı yakın yerde yapmak istiyorum. Yoksa her zaman Esra geliyordu, masada yapıyordu. Şöyle hamurlarımızı evet. Şöyle tezgahın kenarlarında yükseklikler var ya, onlar oklavamı engelliyor. Yoksa hamur açamayan insanlar ne dermiş? Yerim dar. Ben de yerim dar diyorum herhalde. Hamur açamadığımı anlamayınız diye. Evet. Hamurumu açtım arkadaşlar. Şöyle hemen üstüne malzememden koyacağım. Kenarda dinlenen malzemem. Şöyle kaşıkla sürebilirsem kaşıkla süreceğim. Elimi sık sık silmek zorunda kalmayayım çünkü hem hamur açacağım hem pişireceğim. Evet, sürülüyor. Kaşıkla yapacağım.
Şöyle kenarlarına da gelirse arkadaşlar daha güzel olur. Şu yağ parçası dediğim gibi rondodan çekerken şöyle eriyor. Kuyruk yağı. Evet arkadaşlar, şöyle hemen tavamın başına geçelim. Hamurumu da oradan tuttum. Şöyle. Üzerini de kapattım. Hemen ikinci hamurumu getireceğim. Evet, o pişerken diğerini yağlayalım. Malzemesini koyalım arkadaşlar. Arka arkaya pişirelim. Evet, ben sizi uzun tutmamak için birkaç tane hamurumu açtım. Hemen pişirip ikram edeceğim çocuklara, bekliyorlar. Çıtır çıtır olsun. Evet arkadaşlar, hemen ocağımızın başına geçelim. Şöyle küreğimi de alayım. Bir bakalım. Oo, yağlar eriyor. Şöyle altına da bir bakayım. Evet, bir iki saniye daha dursun. Lahmacunumuz hazır arkadaşlar. Mis gibi. Evet arkadaşlar, hemen lahmacunumu alıyorum. Bakalım çıtır çıtır şöyle göz göz olsun ki çıtırdasın. Hemen şöyle tepsiye aldım. Diğerini koyacağım. Şöyle ağzını da kapattım. Hemen o da pişsin. Bakın. Arkadaşlar, ben içine yeşillik koymayı sevmiyorum. Zaten içine yeteri kadar soğandı, sarımsaktı, domatesti, biberdi koyduk. Siz istiyorsanız koyabilirsiniz. Hemen şöyle sarıyorum. Bakın çıtır çıtır. İkinciyi de Doruk'la Kayra var. Doruk'la Kayra'nınkileri yapacağım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sonuna kadar çekemiyorum. Neden? Pişen gidiyor, pişen gidiyor. Sonunda bir şey kalmıyor bana çekecek. O yüzden ilk yaptıklarım çekiyorum. Sonunda çocuklar sabretmiyor. Onun için bir dahaki videoda görüşürüz ki arkadaşlar, kendinize iyi bakın.